Sizlerle birlikte oğlum tamam bir şey düzenledim de bilmiyorum. Bugün sizlerle birlikte kanka sen niye geldin yanıma? Bismillahirrahmanirrahim ama bu niye yanıma geldi? Neyse hiç soruyorum tamam. Neyse tamam gitti en azından. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Brookhaven'e yeni gelen güncelleme geldi biliyorsunuz. Onu ben şimdi neden bozuk lan? Bak animasyonu bozuk mu yoksa? Neyse. Kanka hapise atılmışsın, nasıl dans ediyorsun acaba? Kanka bura çok güzel bir yer. Bak kapı da açıldı. Lan kaçıyorum ben. Arkadaşlar hiçbir şey anlamadım. Ama ben bunu engellemeyeceğim. Sen silah. Bakın. Arkadaşlar bunu bilmeyen arkadaşlarımıza anlatıyoruz. Anlatıyorum ben. Evet, yer bilmeyen arkadaşlarıma anlatıyorum bu arada bunu. Biliyor musunuz yani? Bazı bilmeyen arkadaşlarımız var. Gizemler harbi. Ben bir göstereyim. Ben hiç gizem videosu yapmadığım için bu videoyu yapıyorum. Yani normalde hiç ben gizem videosu yapmam. Yapmıyorum yani. Ama şimdi yapıyorum işte. O yüzden abi ilk olduğu için arkadaşlar bir şey yapıyorum. Kötü yorum yapmayın. Bilmeyen arkadaşlarımız var mıdır? Vardır yani. Herkes biliyor mesela. Samet'in videosunu bazı kişiler yazıyor herkes biliyor diye. Bilmeyen kişiler var arkadaşlar yani mesela. O yüzden biz şöyle buradan kolayı içiyorsunuz ve bunun içine giriyorsunuz. Kolayı içmenize gerek var mı onu bilmiyorum ama ben yine de içiyorum biraz. Buraya giriyorsunuz. Burada aslında güzel bir saklambaç oynanır. Evet, saklambaç. Okulda biz saklambaçı saklambaç diyoruz arkadaşlar. Evet, saklambaç. Daha çok nerede oluyor? Şimdi burada geri çıkma için bunu şöyle yapmam lazım. Ben de Brookhaven'la premium alabilirim bilmiyorum gerçekten. Samet'e Robux avatarını güzel bir halde görebiliriz artık kardeşimizin. Bakın böyle olmuş mu? Evet, abone olmayı unutmayın burada biraz yani. Kırmızı tabelanın gelmesi çok iyi olmuş. Özellikle YouTuber'lar için. Şu şey yazısını beyaz yapıyoruz. Sonra şey var ya, tabelanın rengi kırmızı, abone ol şey oluyor. Neyse. Şimdiki gizemimiz aslında ben saklambaç için gizemleri gösteriyorum. Yani arkadaşlarınızla Brookhaven'da saklambaç oynarken buralara saklanabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben öyle yerleri söylüyorum. Yani öyle yerleri gösteriyorum. Artık premium olunca daha güzel oluyor.
Yok çünkü. Mert almış. Gıcıklığına ben de ondan çalacağım. O benim bayağı şeymiş konuşmuyor. Samet'e 275 Robux atayım da hadi, o da premium aslında. Güzel fikir. Çekiliş yapabilirim lan. Bilmiyorum. Robux çekilişi yapabilirim. Belki ama. Bayağı ileride yaparım ama. Şimdi buraya gidiyorsunuz. Yani böyle zıpla abi. Böyle yapıyorsunuz. Sonra bu yatağı siliyorsunuz. Lan abi sizi burada saklanmaç. Burada saklanırsınız böyle. Bakın falan. Burada şuraya geçin hatta orayı biliyorsa. Buraya gidelim. Aa! Kanka sen de mi tuvalet oldun? Dur sifonunu çekeyim lan. Sifon neden çekilmiyor? Lan bu G-Man olmasın? Kaç kaç G-Man. Evet, sifonu çekmemişiz. Adamın ağzına bir tane yapıştırmışız yanlışlıkla arkadaşlar abi. Ha. Oğlum ben ne yaşıyorum ya? Ben bunu gidin polise teslim edin bu tuvaleti. Ama siz de abone olun. Oğlum neyse oraya saklanabilirsiniz işte bu. Bu. Şimdiki saklambaç oynayın, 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 oynayın. Şimdi şurada bir tane bir şey vardı sanki, ben onu bulacağım. Burada bir tane çok işinize yarayacak bir şey vardı. Yok bulamadım. Şimdi abi kaç tane şey gösterdim bilmiyorum ama saklambaç oynamak için güzel. Bunlar. Çok da gizem değil de saklambaç oynarken saklanacağınız yerler yani. Şimdi şeyde bir yerde. Aynen dur dur. Oğlum ben neden geziniyorum? Direkt şöyle gitsene eve yani. Basılmıyor. Basılmıyor. Dalga mı geçiyorsun? Nasıl tamam bastım, elimde sıkıntı oldu. Eski yeni gelen eve de tıklayın abi. Ya bunu biliyorsunuzdur da bak. Saklambaç oynamak için. Oğlum benim orta bu kadar küçük mü? Oğlum ben büyütsem de oğlum bu bilmiyorum. Kapıyı kilitle. Normalde ben de bu animasyonu yok arkadaşlar. Bakın nasıl yapıyorum normalde. Ben şöyle duruyorum. Harbiden ben şimdi merdiven tırmanamıyorum. Ben kendi avatarımı biliyorum. Ben kendi avatarım böyle.
Aynen böyle. Normalde bende animasyon yok. Yani olsaydı zaten burayı 2 yıllık mı olurdu? O yüzden tırmanabiliyor. O animasyon olunca tırmanamıyor arkadaşlar sadece avatar. Eğer kaslı şey yoksa tırmanabilir. Ama iki kaslı şey ve kaslı vücut ve animasyon varsa Allah kolaylık versin. Şimdi galiba bu normalde de oluyor. Bilmiyorum, komandayı biraz küçültmemiz lazım burada. Küçültmeyince oluyor mu lan bu? 2, 3. Yok abi, küçültmeyince olmuyormuş. Yok. Şey, laboratuvarı. İşte şunu seçmemiz lazım, ortadaki. Ortadakini seçiyorsunuz. 1, 2, 3. 3'e giriyorsunuz. Yok abi, boyunuzu küçülteceksiniz aynen. Küçültmezseniz olmuyor. Küçültmezseniz olmuyor. Evet. Şimdi küçüğe aldım. Küçültmeyi. İşte bir bebek koydum. 1, 2, 3. Şöyle gidiyorsunuz diyoruz. Şimdi bir, iki, üç. Kanka ben neden gidemiyorum? Tamam. Gördünüz mü? Zorla zorla. Hadi. Şimdi şuraya girmem lazım benim. Neyse burası alan lazım. Ha tamam, girdim girdim. 2 yıl sonra girdik arkadaşlar. Yani 2 yıl sonra. Lan burada büyük ne garip durdu. Kanka zilimi neden çalma? Hani böyle bir şey. Şimdi bir abi tek oynadığım için burada bir tane not var. Ben saklanma yerini gösteriyordum, ben nota geçtim. Neyse burada saklanabilirsiniz işte. Allah Allah. Buradan çıkmak için de şey yapmıştım. Işınlanma tuşu var ya, ondan sonra kapıyı açalım. Herkes gidebilir. Ha. Neyse abi, bazı saklanma yerlerini gösterdim bu videoda. Evet, bazı saklanma yerleri. Evde silelim de şimdi soymasınlar. Daha bu evi nasıl soysunlar acaba? Neyse size videoya like atmayı unutmayın. Brookhaven'da premium alacağım ve premium arabalara birlikte bakacağız. Samet de gelsin hatta. Samet'le bakalım hatta. Samet'le video çekelim.
Evet, aynen Samet'le bakarız. Samet'e de bildiririm yani. Yani en çok isteğim şu mesela. Şu şu. Oğlum bir 800 Robux verip bütün bunların hepsini açıyormuşum bir de. Arkadaşlar, öyle bir şey olsa ne olurdu? Çok pahalı, çok pahalı. Neyse. O zaman bu videomuzun da sonuna gelelim. O zaman bay bay.